Sunrise kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün sizlerle beraber Minecraft Hexxit oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu redstone'ları alacağım. Bir de şurada altın gördüm bir yerde. Ha tamam. Şu an oyun bug'da arkadaşlar. Biraz bekleyeyim düzelsin. Kırdığım bloklar. Ha tamam. Geldi mi? Geldi. Tamam. Bug'a girdi de demin oyun. Her neyse arkadaşlar, 2 dakika şu fly komutunu kullanacağım çünkü kulenin girişine gitmek zorundayım. Buradan girersem olmaz. Tam ortada başlamak yakışmaz bize. Onun için direkt kulenin girişinden gireceğim. Tabi girişi bulabilirsem. Hı, burada. Yine fly yazayım. Uçma komutunu kapatayım. Arkadaşlar şuradan ilk önce bir yukarıya çıkayım. Yukarıya bakayım yukarıda ne var. Sonra aşağıya indiririz. Ben geldim. O nasıl vuruyor hemen. Ve yemek çıktı sadece. Şunlar tamam. Elmaları alayım. Hadi bifteği de alayım. Hadi bunu da alayım. Ne yani ne olur ne olmaz yani. Chest'ten de yemek var sadece. Alayım işte. Beleş. Beleş olduğu için alıyorum. Yoksa almam. Şu tuğlalar da çok işime yarar ya. Bu tuğlalardan evde yapabilirim. Oh shit. Nereye düştüm ya? Neresi şimdi burası böyle? Kaç kaç kaç. Ne ya? Hiçbir şey olmamış. Şu easy'de kalacak mecburen. Ölmeyeyim diye. Game rule keep inventory true da yapalım da. Sonra ölürüz falan. Oh. Kes kes kes. Bunu kır. Devam et. Burada ne bir şey yok. Buradan mı ineceğim? Oo. Burası neresi ya? Ha, arka taraf. Burada da chest yok. Yani o var gibi görünmüyor. Şöyle bir tane koyayım şundan. Şunu da 3'e alayım da zor oluyor. Direkt zaten sadece o üçünü kullanıyorum. Şu elmayı yiyeyim. Elim işte kalsın. Kusura bakmayın arkadaşlar. O D1 de aldı zaten, sesten de anlamışsınızdır. Hemen şunu kır. Tamam. Tamam.
Devam edelim. Burası neresi ya? Çok garip bir şey. Pot fırlattı bana. Ne verdi? Yavaşlık. Ha. Bu günleri de alırdım da şimdi neyse. Kılıç da daha hızlı kırılıyormuş. Şurada da var. Şunu da kırayım. Şunu da koy şuraya. Gel sen de. Bu kadar mı? Ha, buradaymış. Creeper 18 vurdum. Tamam. Devam edelim. Şurada chest mest yok gibi görünüyor. Aşağı inelim. Şuradan şu tarafa döneceğiz galiba. Hatırlıyorum önceki. Oynadım ben daha önce Hexxit. Şurada da çok pis bir canavar var diye hatırlıyorum. Ve Spider Jockey varmış. İki tane. Şöyle çoğunu öldürdük neredeyse. Tamam, hepsini öldürdük mü? Acaba? Mı acaba? Oo, şunları koy. Neyse bir şey almayayım şimdi. Şurada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Ne oğlum, siz nereden çıkıyorsunuz ya? Baba nasıl vuruyor? Açın oğlu. Burada da bir şey yok. Şunu merak ediyorum ne yapıyor diye de. Kapı vardı herhalde. Burada kapıyı açıp kapatıyordu. O da buga girmiş. Silinmiş. Yani bana kalırsa öyle olmuş. Sen de geber. Bunun üstünde lav var. Ona şüphe yok yani. Oh shit. O tahta yanacak büyük ihtimal, sonra içeri dalacak lav da. Neyse. Koş fence şunlar ya. Ay tövbe tövbe. Hı. Lav bu tarafta. Buralarda bir yerde olması lazım lavın. Hı. Burayı kapatmışım da burası nereye gidiyor böyle? Bu lavların sonu nereye gidiyor? Ben onu merak ediyorum.
Ben nereye geldim şimdi? Oo. Aha, this my shit. All back the feel like. Buraya gelmemişim. Gelseydim o olmazdı. Baloncuk işareti mi çıktı? Aa, boss, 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 boss herhalde bir işaret gördüm. Çok üzgünüm arkadaşlar. O da yeni dalındı. Biraz zor şartlar altında video çekiyorum. 31 level olmuşuz. Canımız da çok az. Onun için şimdi eve gideceğim. Eve de nasıl gideceğim? Tabii ki de ölerek gideceğim. Zaten tek atacaklarmış. Tek atmalık canım varmış da. Keep inventory yapmam halde eksim gitti. O kötü oldu. Evimin etrafta. Evime spawn point koymuştum diye hatırlıyorum. Ha, şu tarafta koymuşum. Mod Survivor'daki map'e alıştığım için biraz zor geldi. Kafam karıştı gerçekten. Fly komutunu kullanmayacağım. Direkt yürüyerek gideyim. O kadar da üşengeç değilim. Bugün şu topladığım ganimeti koyup biraz da sırt çantası yapayım. Ben yanıma almıştım diye hatırlıyorum. Almamışım, benim hatam. Kusura bakmayın. Living Metal Glove de çıktı. Çok iyi, çok da güzel. Ya sizle olur mu uğraşacağım ya, koş. Koş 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 koş. Yanlış tarafa gidiyorum, şu tarafa gideceğim. Koş koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hop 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 hop. Lan lan patlama ya. Şimdi ölemem. Oğlum siz nereden çıktınız ya? İlla peaceful aldıracaksınız var ya beni. İlla yani illa. Her neyse, ben ne yapıyordum? Hex oynamıyorum da bayağıdır. Taşları bir yere koyuyorumdur. Şuraya taşları koyayım şöyle. Madenler nereye? Altın o tamam. Demir. Şunlarla asa yapılacak. Onun için bunları da buraya koyuyorum. Yani ben yanlış hatırlamıyorsam onlarla asa yapılıyordu. Başka maden emerald shard. Başka bir şey. Şuraya bunu koyayım. Şunu koyayım. Bu nereden çıktı? Ha, eski kılıcım benim. Şunları koy. Şunları koy. Yani bunların hepsini buraya koyayım. Şu hariç. Şunu da koy.
Tamam. Bu kadar. Şimdi ne yapacaktım ben? Bir tane fırın yapayım. Birkaç tane yani fırın yapayım. Fırınlarda cam yakacağım. Şöyle. Fırından sonra da lazım olacağı için biraz bol yaptım. Şimdi ne oluyor ya? Üzerim boş gelen geliyor. Boş gören geliyor. Şunları da atalım. Tamamdır. Ne yapacağız? Biz kum yapacağız. Kumumuz yok herhalde. Bakayım. Evet, kumumuz yok. Kömürümüz varmış. Kumu artık diğer bölümde buluruz arkadaşlar. Minecraft Hexxit serimizin 3. bölümünün sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. 4. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.